Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Dondurma yiyoruz arkadaşlar.
Oo, afiyet olsun.
Benimki böyle.
Neyli Yazel seninki?
Çikolatalı ve beyaz.
Oo, çok güzel. Vanilyalı yani. Mehmet seninki neyli anneciğim?
Benimki karamel, kavun, çikolatalı bir de sade.
Mehmetciğim gözlüklerini neden çıkardın anneciğim? Senin alerjin var biliyorsun.
Evet. Takamadım ki.
Mehmet'in bahara karşı bir şeyi var böyle alerji her yıl oluyor, tekrarlıyor.
Yaman takamadım.
Ve o yüzden bazen çok çok ağır oluyor yani öksürüktür, hapşuruktur, gözünde kızarıklık.
Yerden
Oo, bakayım bir Mehmet. Ama şimdi güzel oldun ya. <laughs> Yakışıyor benim oğluma. Yazel nerede?
O gitti herhalde.
Mehmet Yazel nerede anneciğim? <gasps> Yazel burada mısın?
Benim dondurmam daha güzel.
Aynı çilek gibi olmuş.
Ne şireği ya? <laughs> Ay Yazel bir bakayım saçlarına. Onlar ne ya? Hiç dikkat etmemiştim.
Yengem yaptı.
Doğal biti. Doğal mı yani tokaların? Organik çiçeklerden.
Hadi gelin. Gidelim.
Gezelim mi?
Oley! Şimdi Ocak Şubat var. Bunda Ocak Şubat var.
Yazel neredesin gel.
Ben de oradan gidelim.
Gel.